Çok güzel bir bina. Ama evet güzel. Çok güzel. Şimdi etkinlik olarak burada ne var? Türkçe kursları var. Türkçe kursları yaptık zaten bir yaz dönemi kursu. Onun dışında sergiler yapıyoruz. Yani bırakılmış. Uzun bir müddette ellenmemiş. Kültür merkezleri Türkiye'nin çok önemli faaliyetlerinden biri. Türk kültürünü tanıtmak açısından ve yurt dışında yaşayan Türk vatandaşlarını derleyip toparlamak, onlarla kendi kültürlerine ait çalışmalar yapmak açısından her iki açıdan da çok önemli merkezler. Yunus Emre Enstitüsü'nün yurt dışı faaliyetleri kapsamında bunları değerlendirmemiz lazım. Roma'daki merkezi doğrusu çok beğendim. Çok güzel bir merkez burası. Hem tarihi bir bina olması açısından işin ruhuna uygun. Hem de arkadaşlarımız gayet güzel faaliyetler organize etmişler bugüne kadar. Önümüzdeki günlerde de zannediyorum bu manada iyi işler yapacaklar. Onlarla küçük bir sohbet yaptık ve Kültür Bakanlığı'nın envanterinden nasıl faydalanabileceklerini, Türkiye'de yapılmış işlerden nasıl faydalanabileceklerini, kültürü tanıtmak açısından neleri burada kullanabileceklerini, sergileyebileceklerini konuştuk. Zannediyorum hem benim açımdan Türkiye dışında neler yapılıyor onu görmek için iyi bir ziyaret oldu. Hem de onlarla galiba biraz ufuk açıcı bir şeyler konuştuk.
No, no, è storico.
Kullanmıyorlar artık.
Yani isteseler kullanabilirler mi? Çalışıyor mu sistem?
Yok, şu anda çalışmıyor. Adesso non si utilizzano, non più.
No, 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 elettrico, adesso video citofono, anche il video.
Kullanılmıyor. Çok teşekkürler.
Geri kalan gidiyoruz herhalde.
Qua a destra.